Böyle bizim dedi ibadete Allah'ın hani ne ihtiyacı var? Ben garibim, fakirim dedi. Allah gani, zengin. Benim gibi fakirin ibadetine. Kızım o bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Mesela sen dedim doktora hasta oldun gittin. Doktor sen reçete yazdı, ilaçlar verdi. Sen geldin evine. Doktor dedim evinden telefon açıyor sana. Kızım şu ilacını aldın mı? Bu iğneyi vurdurdun mu? Dediğin zaman doktor bey senin ne ihtiyacın var da bana telefon ediyorsun desen doktor ne der? Yavrum benim değil senin ihtiyacın var bu ilaçları demez mi? İşte aynı onun gibi Rabbimizin bizim ibadetimize hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Neden? Ağaç yapabilirdi yapmamış. Hayvan yapabilirdi yapmamış. İnsan yapmış. Bağımsız Müslüman anne babadan Müslüman memleketinde dünyaya getirmiş. Bunları sen Allah'a dilekçe mi verdin de beni böyle böyle yaptı? Yok. O seni bunları ihsan etmiş evladım. O ihsanla karşı bunu dedim kulluk yapmamız lazım. Böyle. Tabii bir iki takıldığı yerler var. Mesela dedi bazıları işte Cenab-ı Hak dedi kimini az kimini çok veriyor. Neden böyle yapıyor? Hani adaletsizlik gibi falan. Dedim kızım adaletsizlik değil. Adaletsizlik şöyle olur. Biz şimdi şurada 10 kişiyiz. Bir yere çalışmaya gittik. Hepimiz aynı işte çalışıyoruz. Akşama da çalıştık. Geldik. Şimdi patron birimize 2 milyon verdi. Birimize 1 milyon verdi. Birine 5 milyon verdi. Birine de 500 bin lira verirse az alanların itiraz etme hakkı vardır. Neden? Beraber çalıştık. Neden onu 5 milyon veriyorsun da beni 500 bin lira veriyorsun diyebilir. Ama şimdi biz burada oturuyoruz, hiç çalışmadık. Kapıdan bir zengin adam girdi, çıkardı keseye. Baştakine 5 milyon verdi, ikincisine 2 milyon verdi, belki 10 milyon, ötekine 50 milyon, ötekine de 1 milyon verdi, çıktı. Şimdi az alan, benim hakkımı yedin, niye bana az verdin demeye hakkı var mı? O 1 milyonu da alır, 50 milyon verdiğini 51 verir, onu hiç vermez. Hakkın yok dedim senin. İşte onun için Cenab-ı Hak bizi ne vermişse onu şükredeceğiz. Hakkımız yok şikayet etmeye dedim ona karşı. Hakkımız yok. Filan biraz anladınca esas mevzuya geldi. Tabii ben sustum konuş deyince dedi amca dedi İslamiyet dedi kadın hürriyetini dedi tanımıyor dedi kadınlara hürriyete. Niye dedim kızım? Mesela dedi bir erkek 4 tane kadın alıyor İslam'da. Ben de 4 tane erkek alacağım. Yok günah. Niye erkeğe günah değil de bana günah dedi? Dedim bak kızım İslam'da 4 tane kadın alma mecburiyeti yok. Yani bir erkek 4 tane kadın alacak diye Cenab-ı Hakk'ın emri yok, kati emri yok. Ruhsat var. Ruhsat şöyle. Şimdi evlendim dedim ben. Böyle bir hasta oldu. Beni hanımlık yapamıyor. Fakat benim de kadına ihtiyacım var. Ne yapacağım dedim. Ondan doktordan bir rapor alacağım. Bu hastadır. Götüreceğim mahkemeye, boşayacağım dedim bugün. Ya onu öyle yapacağım veyahut kadın evdeki ben zinaya gideceğim. Kadına ihtiyacım var. İşte İslam diyor ki bu kadına atma, evinde dursun. Sen de zinaya gitme, bir kadın daha al. Hem o kadının hakkını koruyor hem erkeğin hakkını koruyor ruhsatla diyor. Bu bir. İkincisi diyelim ki ben bir erkeğim, 4 tane kadın aldım. O kadınlardan çocuklarım oldu dedim. Şimdi çocuk dedim Kime anne diyecek? Hanginden çocuk doğmuşsa anne onu diyecek çocuk. Annesi belli. O bir erkek de babası, çocuğun annesi de babası da belli olduğu için dinimizde ruhsat müsaade etmiştir. Ama bir kadın 4 erkekle temas etmiş, bir çocuk doğurmuş. Çocuğu doğuran kadının anası, babası kim yavrum? Bu çocuk kime baba diyecek? Kimin malını miras girecek deyince kafama yattı dedi. Ertesi gün ben hiçbir şey demeden örtünmüş, şalvar giymiş, şey giymiş, dükkana öyle geldi kız. Ona geri soruyor, ben namaz nasıl kılınır, ne okunacak, nerede, rekatı nedir, sünneti ne, farzı ne? Hemen araştırma başladı. Yani ihtiyaç duydu. Evvela ihtiyaç duyacak. Mühim olan bu. Çocuğu sıkıştırmış, babası namaz kıl demiş, kılarım ama okumam demiş. Kılar okumaz ya. <laughs>
Kırmadı.
Ha, kılar okumaz. Severek yapacak. Severek yaptı mı mesela biter.